Volvo XC60 2017-2021 modelleri özellikle otomatik şanzıman geçişlerindeki arızalarla gündemde. Kullanıcılar vites geçişlerinde takılma ve sertleşme yaşadıklarını, bunun günlük sürüşü zorlaştırdığını belirtiyor. XC60'ın geniş bagaj hacmi sayesinde 6 orta boy valizi rahatça sığdırabiliyorsunuz. Yaygın servis ağı ve yedek parçaların ulaşılabilirliği uzun yol planlarınızı daha güvenli kılıyor. Buna karşılık yüksek şehir içi yakıt tüketimi ve kur etkisiyle artan orijinal parça fiyatları tamir masraflarını kabartıyor. Şanzıman aks hataları ise özellikle satış sonrası platformlarda sıkça rapor ediliyor. Profesyonel bir tamir atölyesinde çalışan mekanikler XC60'ın şanzıman onarımında zorlandıklarını ve işçilik sürelerinin uzun olduğunu ifade ediyor. Bu da kullanıcıların araçsız kaldığı süreyi uzatabiliyor. Sizce Volvo XC60 2017-2021 modellerindeki otomatik şanzıman sorunları uzun yol deneyiminizi nasıl etkiliyor? Yaşadığınız sürüş konforu veya problem anlarını yorumlarda paylaşarak tartışmaya katılın. Otomobil almadan önce doğru karar almanızı sağlayan OtoDost'u indirmek için açıklamadaki linke tıklayın.